Merhaba arkadaşlar. otuz üçüncü İsveççe dersimiz ile yeniden karşınızdayız. Bu dersimiz gerçekten çok önemli. Çünkü fiilleri, yani İsveççe verbleri sizlere anlatacağım. Bir dili öğrenmenin en önemli yolu fiilleri doğru kullanabilmek. Daha da önemlisi fiilleri zaman kiplerine göre doğru kullanabilmek. İşte bu dersimizin konusu fiilleri zaman kiplerine göre doğru nasıl kullanabiliriz? Bunu sizlere bu derste anlatmaya çalışacağım. Hiç zorlaştırmadan çok basit bir şekilde anlatacağım. Sizler de ders bitiminde şunu diyeceksiniz: İsveççe zamanlar ne kadar kolaymış. İsterseniz başlayalım. Ben bütün detayları tahtaya yazdım. Küçük tahtacığıma yazdım. Şimdi burada hem göstereceğim hem açıklayarak, ara sıra alt yazıları kullanarak sizlere bu dersi anlatmaya, açıklamaya çalışacağım arkadaşlar. İsveççe'de arkadaşlar nutid şimdiki zaman, dåtid geçmiş zaman ve framtid gelecek zaman. Üç zaman içinde inceliyoruz İsveççe'deki zamanları. Bu dåtid dediğimiz geçmiş zaman kendi içinde üç gruba ayrılıyor. Ben bunu size detaylı olarak ikisini anlatacağım. Framtid konusunu, yani ska ve kommer att dediğimiz, yani gelecek zaman konusunu ileriki bir zamanda sizlere anlatacağım. Şimdi detaylı olarak presens dediğimiz şimdiki zamanı, preteritum dediğimiz geçmiş zaman biri ve perfekt dediğimiz geçmiş zaman ikiyi sizlere anlatmaya çalışacağım. Şimdi öncelikle arkadaşlar sizlere ben bir kuraldan bahsedeyim. Şimdi kişi zamirleri, İsveççe'de pronomen dediğimiz ben, sen, o, biz, siz, onlar dediğimiz kişi zamirleri var. Türkçe'de fiiller kişi zamirlerine göre farklı ekler alıyor. Yani diyelim ki çalışıyorum, çalışıyorsun, çalışıyor gibi. Yani fiilin sonundaki çekim ekleri, yani zaman ekleri fiili değiştiriyor. Ama İsveççe'de böyle bir kural yok. Bütün kişi zamirlerine göre, bütün pronomenlere göre fiil sabit kalıyor. Değişmiyor. Bu bir avantaj. Öğrenmede bir avantaj. Şimdi ikincisi arkadaşlar, fiilleri biz hatırlarsınız, bunu zaman konusunda sizlere anlatmıştım. İsveççe'de verbleri, yani fiilleri beş grupta inceliyoruz. Ben size bu derste özellikle birinci grup üzerinden detaylı anlatmaya çalışacağım. Yine birkaç örneği de ikinci grup, çünkü kendi içinde ikiye ayrılıyor. İkinci grupta da anlatmaya çalışacağım. Önce birinci grup fiilleri sizlere detaylı anlatalım. Şimdi arkadaşlar birinci grup fiillerde kök A ile bitiyor.
Yani vakna, börja, städa, sluta, öppna gibi kökü A ile biten fiiller birinci grup fiillerdir. Şimdi biz bunları zamana göre kullanırken, yani şimdiki zamana göre ve geçmiş zamana göre kullanırken bazı değişikliklere uğruyor fiiller. Şimdi nutid'de yani presens dediğimiz şimdiki zamanda nasıl bir değişikliğe uğruyor onu anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi İsveççe'de şimdiki zaman ve geniş zaman ayrımı yok. İkisi de, yani bizde bu farklı olarak kullanılıyor ama İsveççe'de ikisi de aynı zaman diliminde kullanılıyor. Bu birinci kural, çok önemli bir kural. Yani geniş zamanı da geçmiş zamanı da aynı fiil ile kullanıyorsunuz. Yani ben uyanıyorum derken de vaknarı kullanıyorsunuz. Ben her sabah saat yedide uyandırım. Yani alışkanlıklarınızı da ifade ederken yine bu fiili kullanıyorsunuz aynı şekilde. Şimdiki zamanda kök olan vakna fiiline sonuna r eklediğiniz zaman vaknar ve şimdiki zaman olarak kullanıyorsunuz. Jag vaknar. Yani ben uyanıyorum. Du börjar. Sen başlıyorsun. Han städar. O temizliyor. Hon slutar. O bitiriyor. Den, det biliyorsunuz arkadaşlar, bunları en ve ete göre kullanıyoruz. Yine o anlamına geliyor. Bununla ilgili de bilgiyi vermiştim. Veya vi, biz, vi pratar, biz konuşuyoruz. Ni, siz demek. E, ni somnar, siz uykuya dalıyorsunuz veya uyuyorsunuz. Dom tittar, onlar bakıyorlar. Fiilin kökü A ile bitiyor. Birinci grup fiil bunlar ve sonuna R eklediğiniz zaman fiil ne oluyor? Şimdiki zaman oluyor. Birinci grup, grup bir için geçerli bir kural bu. Şimdi ben uyanıyorum. Ama şimdi diyeceğim ki uyandım geçmiş zamanda. E, dün uyandım diyeceğiz. Bunu nasıl söyleyeceğiz arkadaşlar? İşte bakın çok basit bir kural. Dedim ya çok basit anlatacağım. Buradaki R'yi atıyorsunuz. Sondaki bu R harfimiz gidiyor. Yerine ne geliyor? D geliyor. Yani R'yi at, D ekle, oldu geçmiş zaman. Jag vaknade. Jag vaknade. Ben uyandım. Ne zaman uyandım? Igor. Ben dün uyandım.
Veya du började. Bakın R'ye attım, D getirdim sonuna geçmiş zaman. Ben başladım. För e, två dagar sen mesela. İki gün önce başladım. Veya han städa, R'ye attım, D. Bu kadar. Şimdi arkadaşlar burada önemli bir detay var. Şimdi bu detayı sizlere anlatacağım. Ana dili Türkçe olanların anlaması biraz zor. Niye zor? Çünkü bizde geçmiş zaman bu şekilde bir kullanım yok. Bizde bu şekilde kullanılmıyor. İsveççe'de iki tane zaman var. Preteritum dediğimiz geçmiş zaman bir ve perfekt dediğimiz geçmiş zaman iki şeklinde iki farklı kullanımı var. Vaknade dedik, ben uyandım, işte igår dedik. Bir de har vaknat. O da yine aynı. Uyandım, uyanmış. Veya hunun üzerinde gösterelim onu. Perfect e, zamanı. Hon, har geliyor buraya. Buradaki de R'yi kaldırıyorsunuz. Bu sefer ne geliyor? D gelmiyor. Ne geliyor? T geliyor. Hon har slutat. Bu da arkadaşlar geçmiş zamanın ikisi. Evet, perfect dediğimiz geçmiş zamanın ikisi. Sonra ne geliyor? Birincisinde D geliyor. İkincisinde har ve pronomenden sonra har geliyor ve T. Har vaknat, har börjat, har slutat, har öppnat, har pratat, har e, somnat, har tittat. Hemen bir özetleyelim. Birinci grup için söylüyorum bunları. A ile bitiyorsa sonra R getiriyoruz. Geçmiş zaman bir yapmak için, yani uyandı veya uyanmış demek için D getiriyoruz ve geçmiş zaman ikiyi kullanırken de D'yi atıyoruz, T getiriyor. Yani R yerine T getiriyoruz. Har vaknat. Arkadaşlar bu. Geçmiş zaman bir, geçmiş zaman iki. Ne yapmıştık? Bunu anlatmıştık sizlere temel kurallarla birinci videomuzda, birinci dersimizde. Bu fiili alıp pronomeni yani kişi zamirinin başına getirirseniz zaten soru oluyor. Eğer şuraya inte eklerseniz, inte eklerseniz o zaman da olumsuz. Ben uyanmadım. Ben o uyanmadı veya uyanmamış şeklinde inte ile de e, fiilleri olumsuz yapıyoruz. Bu konuyu anlatmıştık. Şimdi arkadaşlar şöyle bir soru çıkıyor karşımıza. Geçmiş zamanı, geçmiş zaman biri nerede kullanacağız? Geçmiş zaman ikiyi nerede kullanacağız? Arasındaki fark ne? Şimdi isterseniz bunu ben tahtaya bir sileyim. Birkaç örnek yazayım. O örnekler üzerinde konuyu daha net anlamış olacaksınız. Evet arkadaşlar, Şimdi e, geçmiş zaman bir, geçmiş zaman iki, perfect dediğimiz e, iki zaman arasındaki farkı örnek cümlelerle anlatmaya çalışacağım sizlere. Hangi durumda fiilin sonuna d ekleyeceğiz ve geçmiş zaman biri kullanacağız? Hangi durumda fiilen, fiilin yanına har ekleyeceğiz ve fiilin sonuna t ekleyeceğiz ve geçmiş zaman perfect dediğimiz e, geçmiş zaman ikiyi kullanacağız. Örnek cümlelerle bunu açıklamaya çalışacağım. Ama ondan önce şunu bir anlatayım. Az önce ne söylemiştim? Ee, İsveççe'de geniş zaman yok. Geniş zamanla şimdiki zaman birlikte kullanılıyor. Onu bir örnekle hemen açıklayalım. Yani geniş zaman neydi? Alışkanlıklarımızı ifade etmek için kullanıyoruz. Bakın jag vaknar dedik veya han lagar mat. Ben uyanırım, uyanıyorum ya da veya o yemek hazırlıyor veya hazırlar. Şimdi bakın bunlara bazı kelimeler ekleyerek bunları alışkanlıkları ifade etme cümlesine dönüştüreceğim. Jag vaknar, ben uyanırım. Tidigt, erken, varje dag. Her gün erken uyanırım. Bakın ne yaptım? Geniş zaman olarak kullandım. Ben her gün erken uyanırım. Veya han lagar mat. O yemek hazırlar. Nerede? Hemma, evde. Varje dag. Yine alışkanlığı ifade ettim. Han lagar mat desem o yemek hazırlıyor. Ama ne diyorum? Varje dag diyorum. Her gün diyebilirsiniz, her sabah diyebilirsiniz, her akşam diyebilirsiniz. Bu size bağlı. İşte böyle zamanları eklediğiniz zaman da geniş zaman olarak İsveççe'de kullanabiliyorsunuz. Şimdi bu iki zaman arasında ne fark var? Şimdi arkadaşlar geçmiş zaman bir de mutlaka bir zaman kullanmak zorundayız. Yani olay başlamıştır ve bitmiştir. Sonuna, fiilin sonuna D eklediysek, geniş zamandaki R'yi atıp sonuna D eklediysek ve bir zaman kullandıysak, işte dün, geçen hafta, geçen cuma, iki hafta önce, iki ay önce, iki yıl önce gibi cümleler kullanıyorsak bu e, geçmiş zaman biri kullanıyoruz. Bu ne demek arkadaşlar? Bu olay yaşanmıştır, bitmiştir, bir etkisi kalmamıştır. Bakalım. Diyorum ki min mamma kom igår. Annem dün geldi. Geldi ve gelme eylemi bitti. Buraya bakalım. Min mamma har kommit. Şimdi bakın har kommit dedim. İkisi de geldi. İkisi de annem geldi anlamına geliyor. E niye biri burada kom dedim de burada har kommit dedim? İşte arkadaşlar burada olayın geçmiş zaman ikide etkisi hala devam ediyor. Yani benim annem geldi Bizde iki hafta kalacak belki. Yani böyle cümleye devam ediyoruz. Annem geldi, iki gün bizde kalacak. Peşinde böyle bir cümle kullanmak zorundaysan, bir açıklama yapacaksan ve günümüze yani şimdiki zamana etkisi devam ediyor ise harlı ve fiilin sonuna T, yani grup bir için söylüyorum bunu. Grup ikide farklı ve diğer fiillerde farklı farklı kullanıyor. Burada olduğu gibi. Ne yapacaksınız? Harlı yani perfect dediğimiz geçmiş zaman ikiyi kullanacaksınız arkadaşlar. Birinci farkı bu. Zaman önemli değil. Geçmiş zaman birde zaman önemli. Zaman eki kullanmak zorundasınız. Geçmiş zaman ikide harlı. Yani bu har dediğim zaman geçmiş zaman iki anlayın. Harlıda ise zaman önemli değil. Herhangi bir zaman kullanmak zorunda. Yani zaman ifade eden bir kelime kullanmak zorunda değilsiniz. Sadece olayın etkisinin devam edip etmediğine bakacağız. Başka bir örnek bakalım. Han åkte till Turkiet. O Türkiye'ye gitti. För fyra veckor sedan. Dört hafta önce Türkiye'ye gitti. Biliyor muyuz? Artık olay bitti değil mi? Türkiye'ye gitti. Ne zaman gittiğini biliyoruz. Bir zaman eki kullanmış görüyorsun burada. Şimdi buraya bakalım. Han har. Bakın harlı kullandım bu sefer. Han har åkt till Turkiet. Birisi beni arıyor, diyor ki işte bir arkadaşımı soruyor. Diyor ki o nerede? Ben de diyorum ki o Türkiye'ye gitti. Bakın dört hafta önce gitti diyoruz. Burada ne diyoruz? O Türkiye'ye gitti. Demek ki orada yaşıyor veya hala orada bulunuyor olabilir. Demek ki bir şeyin etkisi devam ediyor ise ikiyi kullanıyoruz. Mesela geçmiş zaman ikiden bakalım. Vi har här i fem år. Biri sordu bize burada ne kadar zamandır yaşıyor? Ben diyorum ki burada beş yıldır yaşıyorum. Burada beş yıl diyor isem geçmişte başlamış, hala orada yaşıyor isem o zaman ne diyeceğiz? Çünkü hala etkisi devam ediyor. Bitmemiş, kesilmemiş. beş yıl önce başladım ve hala yaşamaya devam ettiğim için bakın neyi kullandım? Şu fiil grubunu, harlı fiil grubunu geçmiş zaman ikiyi kullandım. Başka bir örnek. De har varit. Onlar oldu. Gifta, evli. I tjugo år. yirmi yıldır evliler. Evlilik devam ediyor mu? Evet. Geçmişte mi başladı? Evet. Hala devam ediyor mu şimdiki zamana göre? Evet. O zaman harlı kullanıyoruz. Olay çok basit arkadaşlar. Yani bakın çok büyük bir fark yok. Geçmişte başlayıp şimdi etkisi devam ediyor ise harlı, geçmiş zamanı kullanıyorsunuz. Olay başlamış, bitmiş ve zaman eki kullanıyor iseniz geçmiş zaman biri kullanacaksınız arkadaşlar. Olay bu kadar basit. İsterseniz bir de e, Geçmiş zamanla ilgili birkaç cümle yazalım. Ondan sonra da bitirelim dersi. Şimdi arkadaşlar isterseniz e, zamanları, anlattığımız zamanları kısa bir e, mindak dediğimiz e, benim günümle ilgili kısa bir metin yazdım. Hemen onu gösterip dersimizi bitirelim. Hem e, İsveççe cümle kurallarını da görmüş oluyoruz. Dikkat ederseniz cümlelerde hep e, fiil ikinci sırada. Şimdi biz diyelim ki bunları, bu şimdi şimdiki zaman anlatılmış mindak yani günüm. Bunları biz geçmiş zamanla dün ne yaptın diye bize sorulsaydı ne diyecektik? Hemen ne yapıyorduk? R'ye gidiyor, D geliyor. Bakın zaman da var. Ben uyandım oldu. Bakın R gitti. Fiil kökü bu. Vakna. D'yi ekledim. Ben uyandım. Ok düşar. R gitti. D ekledi. Ben düş yaptım. Eter bu işte e, birinci grup ve ikinci grup değil. İşte bu onun için bu fiil gruplarını çok iyi öğrenmek lazım. Ne oluyor bunun geçmiş hali? Ot. Yedim. Ne yedim? Frukost, kahvaltı yaptım anlamında. Yine bakın dönüştürüyorum. Ot. Bakın geçmiş zaman zamanla konuştuğumuz için, zamanlara ifade ettiğim için ne oldu? Har ile kullanmadım. Geçmiş zaman bir ile kullandım. Yine devam ediyoruz. Går, okula gidiyorum. Şimdi okula gittim. Igor, dün okula gittim. Går, böyle şimdi R falan atmıyoruz. Çünkü birinci grup fiil değil. Gor'un geçmiş hali ne? Gick. Evet arkadaşlar. Bakın bunlar belli bir kurala tabi olmayan fiiller. Bunları adınız gibi ezberlemek zorundasınız. Ezberlemek için de bol bol yazıp kullanacaksınız. Går, bakın tamamen değişiyor. Går, şimdiki zaman, gick, geçmiş zaman. Harlı kullanırsan har gått. Aradaki fark bu. Devam edelim. Bakın studera, birinci grup fiil. R'yi at, D ekle, öğrenim gördüm. Bitti. Evet, devam edelim. Dricker, bakın şimdiki zaman içiyorum. İçtim, drack. Gördünüz mü? Ne kadar değişti. Sonunda böyle R'yi at, D'yi ekle. Hayır. Tamamen kelime değişiyor. Onun için çok iyi bilmek zorundasınız bu grubu. Kaffe och e, pratar. Birinci grup olduğu için birinci gruplar çok basit. R'yi at, D'yi yapıştır. Bitti. Prata D. Och mina vänner. Och sen talar. Birinci grup. R'yi at, D'yi ekle. Talade. Konuşmak. Telefon ile bakın läser.
İkinci grup fiil, ikinci grubun ikinci sırasında, yani ikinci grup fiiller iki gruba ayrıldı. Bu ikinci grup. Läser. Bunda da kural şu arkadaşlar. Bunu da anlatalım hemen ikinci grup. Er'i atıyorsunuz. T'yi ekliyorsunuz. Les T. Bu birinci gruba göre biraz daha zor ama yine bir kurala bağlı. Bu går gibi, e, dricker gibi bir kurala bağlı olmayan fiiller var. Bunda yine bir kural var. Sonu sert ünsüzler dediğimiz, yani fıstıkçı şahap, P Ç, T K gibi e, harflerle bitiyorsa fiilin kökü, o zaman ne yapıyorsunuz? Er'i atıyorsunuz, T ekliyorsunuz. Bir de sonu bu şekilde olan, mesela kör gibi. Bunlara da ne yapıyoruz arkadaşlar? D ekliyoruz. Sürmek, kör, sürmek. D gelince körde, sürmek. Evet, bu da A grubu, bu ikinci grubun B grubu. Bunları da yine zamanı geldikçe sizlere anlatmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, ders biraz uzun oldu ama gerçekten çok önemli bir dersti bu. Birinci grup ve ikinci grup fiilleri, özellikle birinci grup fiilleri detaylı anlattım. Şimdiki zamanı ve geçmiş zamanı detaylı anlattım. Ve son söz olarak şunu söyleyelim arkadaşlar. Fiilleri yani verbleri iyi bilirseniz ve zamana göre doğru kullanımlarını öğrenirseniz, zamana göre, zamanlara göre, zaman kiplerine göre doğru ekleri getirirseniz arkadaşlar İsveççenizin yüzde ellilik kısmını hallettiniz demektir. Çok net söylüyorum. Evet arkadaşlar, bu dersimiz de böyleydi. Umarım sizler için faydalı bir ders olur. Videomuzu bitirmeden önce ne diyoruz? Kanalımıza abone olmayı ve dostlarınıza, yakınlarınıza tavsiye etmeyi unutmayınız. Herhangi bir konuyla ilgili sorunuz varsa videonun altına ekleyebilirsiniz. Ve önemli bir detay da bu. Bildirimleri de açmayı unutmayınız. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Yeni bir derste görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.